ElektraWeb'de yeni bir otel kaydı açtığınızda sol taraftaki kuruluş menüsü altında yer alan Otel Bilgileri ekranından tanımlama yapmalıyız. Otel Bilgileri ekranının ön büro kullanımı dışında önemli bir özelliği bulunur. ElektraWeb'de ön büro ile birlikte ücretsiz online rezervasyon sayfasına da sahip olursunuz. Dolayısıyla kayıt açtığınız anda otelinizin ismiyle otomatik oluşturulan online rezervasyon sayfası da açılmış olur. Alt alan adı kısmında yazan bilgiler size ait online rezervasyon sayfasının subdomaini yani web sitesi isminizdir. Araç çubuğunda yer alan Booking butonuna tıklayarak ElektraWeb'in size ücretsiz olarak sunduğu online rezervasyon sayfasına gidebilirsiniz. Online rezervasyon sayfasının detaylı kullanımı ilerleyen videolarda yer alacak. Ancak şimdi otel bilgileri ekranında bu sayfayla ilgili yapılması gereken kısımları dolduralım. Bu ekranda yer alan otel ismi, alt alan adı, yetkili isim soyisim, e-posta ve telefon numarası bilgileri kayıt esnasında yazdığınız bilgilerdir ve otomatik olarak bu alanlara gelir. Otel adı ve alt alan adında değişiklik yapılamaz. Eğer değişiklik yapmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. İlk olarak sol taraftaki alana otelinize ait logoyu fotoğraf seç diyerek kaydetmelisiniz. Bu logo hem online rezervasyon sayfasında hem de alacağınız bazı raporlarda sayfanın sol üst tarafında otomatik olarak yer alacak logo bilgisidir. Otel tipini ve tesis tipini seçmeliyiz. Bu bilgiler ElektraWeb tarafından bize verilir. İşletmemize uygun olan ile eşleştirilir. Otelinizle ilgili bir tanıtım yazısı ekleyebilirsiniz. Tanıtım yazısı online rezervasyon sayfasına yansıyacak olan bir bilgidir. Bu yazının fontu, rengi, boyutu ile ilgili düzenlemeleri dilediğiniz şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Oda kapasitesi ve yatak kapasitesi bilgilerini mutlaka doldurmalıyız. Alacağınız doluluk raporları burada yazdığınız rakamlar üzerinden hesaplanır. Sistem tarihi aynı zamanda program tarihi dediğimiz alandır ve bu alana müdahale edilemez. Sol alt taraftan da bu tarihi görüntüleyebilirsiniz. Ön büronun temel işlemlerinden olan gün sonu aldıkça buradaki tarih bilgisi de otomatik olarak değişecektir. Folyo para birimi ve fiyat ve doluluk para birimleri alanlarına da müdahale edemeyiz. Folyo para birimi programı kullanmak istediğiniz para birimidir. Fiyat ve doluluk para birimi ise özellikle online kanallara fiyat gönderirken kullanacağımız döviz seçeneğidir. Eğer fiyat para birimini değiştirmek isterseniz bizimle iletişime geçerek değişiklik sağlayabilirsiniz. Eğer ön büro ile birlikte P O S programını da kullanacaksanız P O S modülü için para birimini bu kısımdan seçmelisiniz. Online rezervasyon sayfasında görünecek adres ve iletişim kısmını müşterilerinizin sizinle iletişime geçebilmesi için doldurabilirsiniz. Telefon kısmı ilk kayıtta yazdığınız numaradır. Bu numarayı genel bir iletişim bilgisiyle değiştirebilirsiniz.
Bir alttaki S M S için kısmına yazacağınız cep telefonu numarasına online rezervasyon sayfasından oluşturulan rezervasyonların detayları için ElektraWeb tarafından size otomatik S M S gönderilir. Bu nedenle iki numara arasındaki farkı dikkate alarak iletişim bilgilerinizi doldurmalısınız. Harita butonuna tıklayarak adresinizi yazıp otel konumunuzu belirtebilirsiniz. Bu bilgi de yine online rezervasyon sayfasında görünecek olan bir bilgidir. Bilgileri doldurulmuş bir online rezervasyon sayfası bu şekilde görünür.